Selam arkadaşlar, bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha karşınızdayım. Bugün tanıtacağım ürün led lambalar. Bakın böyle çok renkli. Yaklaş abi istersen. Kırmızısı, mavisi, beyazı, siyahı, her türlü rengi var. Bunlar ne işe yarıyor? Laptoplar için, laptoplar için ee, ya da klavyeler için, ışığı olmayan klavyeler için arkadaşlar U S B girişli led ışık arkadaşlar. Çok fazla ışık veriyor. Onun da bilgisini verelim. Şimdi burada bayağı var tabi. Ben bunu nasıl test edeceğim? Şöyle bir tanesini açacağım. Ürün bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U S B'den çalışıyor. U S B led. Yanımda power bank var. Evet, bu şekilde. Şu an gözüküyor değil mi?
Evet, güzel gözüküyor.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu ürün şöyle esnek, bakın kıvrılabiliyor. Laptopunuzun ya da bilgisayarınızın U S B girişine taktınız. Şöyle taktığınızda klavyenizi aydınlatır. Aynı zamanda sadece klavye aydınlatması olarak düşünmeyin. Kampa gittiğinizde yanınızda böyle benim gibi bir power bank varsa kampta aydınlatma olarak kullanabilirsiniz. Gayet güzel aydınlatma yapabiliyor. Ee, onun haricinde e, şey olarak da kullanabilirsiniz. Bir dakika, ben ışıkları kapatıp geleyim abi. Yani çok fazla karanlık olmadı gündüz olduğu için ama şöyle göstereyim yine de. Bakın nasıl gayet güzel aydınlatıyor değil mi?
Evet, güzel.
E, kampa gittiğinizde çadırda, kampta, dışarıda bunu fener olarak kullanabilirsiniz.
Evet.
Çok ucuzdur. on on beş lira bir fiyatı var. Kargo dahil on beş ya da yirmi lira olması lazım. Çünkü kargo fiyatları bugün en ucuz kargo sekiz on lira arası oldu. Ürünü gelip alırsanız on lira bir fiyatı var. Bence ideal bir ürün. Herkesin çantasında bulunması gereken bir ürün. U S B'den güç alıyor. bir nokta iki watt e, enerji çekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Tam fener oldu ya.
Hatta şöyle bir şey var. Yani bir on binlik powerbank'le bu e, on beş gün on gün gider yani. E, bir nokta iki watt enerji tüketiyor. Çok güzel bir aydınlatma arkadaşlar. Bunu kitap okuma lambası olarak illa kampta değil. Diyelim ki kampa, geziye, doğaya çıktınız arkadaşlar. Karanlıkta şöyle bir fenerle e, işinizi görebilirsiniz. Onun haricinde kitap okurken gece odanın ışığını açmadan e, bunu da aydınlatma, kitap okuma lambası olarak da kullanabilirsiniz. E, ama dediğim gibi asıl bunun üretilme amacı klavye aydınlatması ama illa onun için kullanmayabilirsiniz. Ürün bu şekilde, e, renkleri var. Ben bu ürünün linkle, linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak bu ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili sorularınız varsa, yorumlarınız varsa, eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına muhakkak bekliyorum. Önümüzdeki haftalarda hem kulaklık hem de hoparlör çekişi, çekilişimiz olacak. Bu çekilişlere de katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.